Kanalıma hoş geldin kardeşim. Bugün eski oyunları oynuyoruz serisinin 3. videosuyla karşınızdayım. Umarım videomu beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk bil ve fethet. İlk önce bir Türkiye haritasını bitirelim de sonra dünyaya geçeriz. Düello diyelim bakalım. Geliştirme aşamasındaymış. O zaman biz de diğer şeyi oynayalım. Oyuncular bekleniyormuş. Bekleyelim bakalım. Hadi. Ah, geldiler. Hadi bakalım başlayalım. Ülkemizin uzun dönem er ve erbaşları kaça askerlik yapar hiç bilmiyorum. 12 diyelim. Cevap kaçmış? Ben mi kazandım? Ben kazandım galiba. Ben kazanmışım. Sınırımı büyüttüğüme göre ben ve yeşil kazanmışız. Fenerbahçe kelimesi kaç hecelidir? Fenerbahçe 4. Bunu bilemeyecek kim var ya? Bunu bilemeyin de artık yani ne bileyim. Ne yapacağız? Ha, o seçiyor. Sonra ben seçeceğim. Ben yeşil miyim mavi miyim? Ha, üçümüz de kazandığımız için üçümüz de seçeceğiz. İngiliz futbolcu David Beckham kaç yılında doğmuştur? Hiç bilmiyorum. Atıyorum. Attım kafadan. Of. Neredeyse 90 atmışım ha. Ben mi seçiyorum? Hiç bilmiyorum. 41 diyelim. Attım.
26. <laughs> Şurayı seçelim. Burayı seçeceğim. Başka yapacak bir şey yok. Başka şansım yok. Kırmızı mı seçiyorum? Türk Tarih Kurumu'nun kısaca yazılış formu TDK. TTK diye. Yazıklar ne? TTK mi? He, ben o Türk Dil Kurumu ya, doğru. Kaderi Hazreti Nuh diyelim. Hiç bilmiyorum ama işaretlesene. Hazreti İsa'ymış. Ay Hazreti Musa'ymış. Ben mi seçiyorum? Aşağıdaki hangisi ışığı en çok çekme özelliğine sahiptir? Siyah. Bu doğru. Bu kesin doğru. Yes, ben kazandım. Eyvah, yeşil seçiyor. Bakalım nereye seçiyor. Marmara bölgesinin gelişmiş ili. İstanbul. Ben kazandım. Şuraya alacağım. Neyin? 90.187 yaş. Böyle sorun olur ya. Aşağıdakilerden hangisi Şirinler çizgi filminde yer almaz? Düzgün Şirin tabii ki de. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Aşağıdakilerden hangisi bir masa oyunu değildir? Satranç diye tahmin ediyorum. Kriket. Satrancı yerde de oynuyoruz biz. Şahsen ben yerde oynuyorum yani. Kesin benden intikam almak için beni seçecek. Ne dedim ben? Bir konu veya nesnenin başlarını yansıtacak biçimde hazırlanmış taslağa ne denir? Kroki mi? Salladım. Doğru. Galatasaray ooo. Pro olduğum konu. Galatasaray Spor Kulübü'nün sembolü olan hayvan aşağı. Tabii ki de aslan. Yarasa hangi gruba memeliler? Kolaydı. Vay, beni yıkmak istiyor. Makarna aşağıdaki ülkelerden hangisine özgü bir yemektir? İtalya. Ne oldu lan? Ne oldu? Hava mı söndü? Aşağıdakilerden hangisi Kabil'in kardeşi Habil'i gömmesine rehberlik eden hayvandır? Hiç bilmiyorum. Attım gitti. Vay be, doğru bilmişim.
Ebru sanatın bir sanattır. Şu anda ben yarışmıyorum galiba. Resim sanatı ne? Bir dakika. Bilmiyorum. Nasılsa ben yarışmıyordum. Kırmızı bakalım nereye seçecek. Şeker pancarının en çok ben yarışıyorum. Şeker pancarının en çok ekildiği ve üretildiği bölge hiç bilmiyorum. İç Anadolu, İç Anadolu, İç Anadolu, İç Anadolu ya. Akdeniz'i alelacele işaretledim. Ben kazandım. Yuppi. Evet, bil ve fethet. Biraz daha Fruit Ninja 2 oynayalım. Hadi, hadi. Hı, açıldı. Hadi açıl, açıl, yani yüklendi. Açıl, açıldı. Hadi oynayalım bakalım. Etkinlikler diyoruz. Karışık mini oyun diyoruz. Oyna diyoruz. Tamam. 10 portakallar dilimle. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ay kaçırmamam lazım. Bravo. Ben 10 portakalı geçtim ki zaten. Meyve yağmuru. 5 ananas diller dilimle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hayır. Hayır. Ama yine de kazandım. İğne deliği. Ne oluyor bu acaba? O mango dilimle. Oo. Oo, güzel oyunmuş. Bombaların arasından mango dilimliyorsun. Kazandım. Güzel. Yine meyve yağmuru, 5 limon dilimle. Güzel, birinciyi kaçırdım. 1, 2, 3, 4, 5. Dilimlemeye devam et diyor. Kazandım.
5 tane mango dilimle. Allah. Lan trambolinli mi? Hayır. Olmaz. Olmaz. Kazandım ama. Bonus tur. 100 limon dilimle. 100 tane limon. Oo, dökülüyor, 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 dökülüyor. Dökülüyor, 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 dökülüyor. Dökülüyor, dökülüyor. Kes, kes. Elim acıdı. Elimden kıvılcım çıktı resmen. Telefon ekranına sürte sürte. Elimden kıvılcım çıktı. Harcadı. Evet, cephaneliğe yeni bir şey gelmiş. Hemen kullanalım. Etkinlik harcadı. Oyna. 60 saniyede ne kadar kesebileceğim? Ben böyle yaptım. Böyle yapınca çok yavaş oluyor. Bu ne ki? Ah. Bombayı kestim ya. Elim gitti, elim. Ha, elim. Parmağım gitti. Sürte sürte. Ah bomba. Ah yine bombayı kestim ya. Bu ne yapıyor ki oğlum? 26 vuruş. Ah.
Yine mi oynuyoruz ya? Buldum. Tırnak. Bombayı mı patlatmışım lan? Ha hayır. Ya. Hayır, şey gitti. Bir tane özel meyve vardı, o gitti. Hayır, bomba. Art arda. Ne? Oğlum sen meyveleri keseceksin, bombaları değil ki ya. 127 puan. Hadi Fruit Ninja. Fruit Ninja yeter bu kadar. Helix Jump. Bunu görelim bakalım ne kadar özlemişiz. <laughs> Daha ilk şeyde yandım ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır ya. Tam bir engel kala yandım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kafamı koydum, ben bu leveli geçeceğim.
Hadi. Hadi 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 yapabilirim. Yaptım be. Oh. Neyse, 3x'de bir şeydir. No thanks diyelim, geçelim. Of of of. Oh. Yanlışlıkla 7x oldu lan. <laughs> Bilerek yaptığım şey değil yani. <laughs> Paket aldım. Şuraya atla, anahtarı al, tamam. Oh ben son anda yanıyordum. Yani neredeyse yanıyordum. <laughs> Yine yanlışlıkla 5x yaptım. Parmağımı öyle bir çevirdim ki. <laughs> No thanks diyelim ve geçelim. Evet, bir el daha oynayalım. Ondan sonra diğer oyunumuza geçelim. He, bu engelli değilmiş. O zaman bundan sonra bir el daha oynayalım. Bu elden sonra bu eli kazanırsam eğer, ki kazanacağım, Helix Jump'a bay bay diyoruz.
Hadi. Yes be. Kazandım. Sözümde duruyorum ve bu Zuma. Bu da güzel oyundu yani. Çocukken az oynamadık. Güzel oyundu. Aslında belki hala daha sevebilirim yani. Oynayalım bakalım, özlemiş miyiz? Ya of. Hadi şuraya atalım. Nereye atacağız ya? Atacak yer yok ki. Şuraya atabiliriz. Bunu şuraya atabiliriz. Şöyle. Şöyle. Bunu da atacak yer yok ki. Şurası var, bekleyelim. Atalım. Aa, gitmedi. Şuraya atalım bunu da. Bunu da şuraya atalım. Şunu şuraya, şunu da şuraya. Şunu şuraya olmadı. Şunu şuraya. Şunu şuraya, şunu şuraya. Ondan gidiyor gidiyor lan. Gitti, Allah kahretmesin, gitti onlar. 3 yıldız yapana kadar bak şu anda sinirlendim oyuna. Hiç güzel değilmiş, hiç çözememişim.
Şu kırmızıyı şöyle mor, yeşil, kırmızı, yeşil, mavi şuraya, kırmızı şuraya, mavi şuraya, yeşil de şurada, mavi de şurada, gitmedi. Mor da şurada, yeşil de şurada, mavi burada. Kazandık. Evet, kazandık. 3 yıldız herhalde. 2 yıldız. Niye? Süreden mi? Şu yeşili şuraya, şunu şuraya, şunu da şuraya gidebilecek mi bakalım, gitti. Şunu şu anda şuraya atabiliriz, şuraya atabiliriz. Şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle olmadı. Şöyle, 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 şöyle. Nasıl şöyle atabiliriz, şöyle atabiliriz. Şöyle, şöyle, Allah yanlış gitti. Şöyle, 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 şöyle. Allah, yanlış yere attım ya. Şöyle atabiliriz. Allah, bunu kaçıramam ki ama ya. Şunu şöyle, müthiş oldu. Şunu şöyle, şunu da şöyle. Siz nereye gidiyorsunuz ya? Şunu şöyle, şunu da şöyle. Olmadı ya. Şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle, şöyle. Evet. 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 Hadi kazandık. 3 yıldız. Hadi bakalım oynayalım. Patlattık. Şunu şöyle şu tarafa atalım. Şunu şuraya şöyle kıralım. Şöyle. Şöyle şöyle. Allah, olmadı ya. Şöyle şöyle.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, geçmedi. Şöyle yapalım, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle atalım, şöyle yapalım şöyle. Şunu şu tarafa. Şunu şu tarafa şöyle. Şöyle. Geçmedi ya. Şunu şöyle. Şunu da şu tarafa. Şunu da şu tarafa diyecektim, atmadı. Şunu şu tarafa. Bekleyemem onu. Şunu şu tarafa şöyle, şöyle. Şöyle. Ya. Of, hayır ya. Evet, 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 evet. Evet, evet. Kazandık. Bu kadar da zuma yeter herhalde, yeter.
Sonuna geldik. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.